Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hay Day oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çiftliğimiz gitgide geliştirmeye ve güzelleşmeye devam ediyor. Şöyle pişireceğimiz yerleri biçelim abi. Tamam. Şu. Biçmiyoruz mu? Heh. Şimdi yoğurtlarımız olmuş. Al abi bunu da. Tamam. Yumurtalarımız toplayalım. Tamam. Ya onu fasulye istiyor, tamam. Abi tavuk yemi niye olmadı? Anlamadım. Abla sen ne diyorsun abla? Al. Güzel. Evimiz bir seviye daha gelişti. Bir şeker pancarımız vardı. Ve tavuk yemi. Hacı. Ben şöyle buğdayımı ilk sıraya şöyle buğdayımı ekeyim abi. Tamam. İlk sıraya mısırımı ekeyim. İkinci sıraya. Tamam. Şuraya iki sıra şeker kamışı. Şuraya da hadi. Pardon. Tamam. Tarlamızı bu şekilde ekelim. Şimdi inekler süt verdi. Tamam. Ben bunları diriltelim abi geri. Bakın. Bir tanesi niye kalkmadı? Ha, şeyimiz kalmadı. Yemimiz. Yeni bir ödül daha aldık. Tamam. Gold PayPal değil. Ha, buraya bağlayacaktık daha değil mi? Tom almış bunu. <laughs> Ne? Bir şey anladıysan Türk olayım abi. Arap da değil, Türk. Ya ben şu şeyleri niye tavukları diriltemiyorum ki abi?
Gitsem Greg'den mi alsam tavuk yemi? Şey vermek istemiyorum ya. Bakacağım bir. Burada inek yemi var. Dön abi dön, eve dön. Tavuk yemi. İşte bu şey yok ya. Şundan yok. Bunu nerede üretiyordum ki ben? Buraya ekmek üretiyor. Al abi. Tamam. Tamam, çiçeğimiz çalışıyor. Şuraya buğdayımızı ekelim tekrardan. Şimdi bana acilinden tavuk yemi lazım. Yoksa elmas harcayacağım. Tavuk yemi için mısır istiyormuş. Mısırımız yok mu ki bizim? Var. Dayı ne istiyor abi? Al. Başarının kilidi açılmış. Sen ne istiyorsun dayı? Süt istiyor. Tamam ama sen de al. Şu siparişinizi ben bir göndereyim. Başarı üstüne başarı elde ediyorum abi. <laughs> Tavukları delitemedik. Sıkıntı. Tarla alabiliyoruz mu başka? Yok, zaten 15'e 15'miş, tamam. Mecbur bekleyip seviye atlayacağız. 8. seviye. Ben şuraya biraz daha bir şeyleri koyayım abi. Vallahi çok olsa satarım hacı da.
Yani bilmiyorum fiyatları neden gidiyor. Buğdaylarımızı aldık. Şimdi benim şeyi ölçülü ekmem lazım. Mesela tavuk yemine ne istiyor abi? Kaça kaç? 2'ye 1 mi? Ne demek oğlum? Dur şu anda tavuk yemi. Abi kaç tane istiyor? Tam anlaşılmıyor ki. Depomda yokmuş, tamam. Biliyorum. 11 tane mi istiyor? Yok, 11 tane elimde varmış. 2 tane buğday istiyor. Bir tane mısır istiyor. Tamam var. İkisi de var abi. Ha, sıraya koyduk he. Neyse onlar ola dursun bakalım. Tavuklar biraz dinlensin ya. Var mı? Yok. Burayı komple tarla yapacağım demiştim. Şunu buradan alabiliriz. Koy şuraya ya. Şu arada dursun bu. Tamam. Şu gözümüzün önü açık olsun. Geç geç. Vermedik mi? Şu ormanları kesebiliyoruz mu? Yok. Testeremiz var mı abi? Yok. Depomuz doldu lan. Topla kardeş. Depoyu yükseltebiliyoruz mu? Depolamayı arttır. Daha yarı yarıya dolu. Tamam. Biraz daha beklesin abi. Ablem geliyor bir tane ablem. Sunucu bağlantım koptu. İnternet bağlantıları. Ne demek lan? <laughs> Abi bağlanıyor ne demek ya? Geç.
Allah Allah. Ekmeğimiz oldu, ekmeğimiz. Tamam. Fırını genişletirsek şunlar artacak herhalde şunlar. Yani kuyruk var ya. En son şu abla geliyordu. 9 tane 25 liraya al. Nasıl lan, ne demek? Elimizde 9 tane yok mu? Buğday. 8 tane var Allah. Allah bekleyeceğim. Şeker fabrikası. Oo tamam, ona da verdik şeker fabrikasını. <laughs> Şey mi? Elimizde herhangi açacağımız bir şey var mı? Bina olarak var mı? Bina olarak da yok. Ağaç olarak var mı? Yok. Dekorasyonu boş ver. Dekorasyon şu an için bizim için lüks abi şu an. Satıldı, satıldı, satıldı. O ne lan? Oğlum o kadar ucuza mı veriyorum? <laughs> Biraz daha pahalı vermem gerek. Biraz depomda biriktireyim. Şu ablamızın siparişini teslim edelim biz. Ha tamam. Şurada bir inek arkadaş vardı. Onu dirilteyim ben. Tamam. Kuyruğa tekrardan koyabiliyoruz mu? Koyuyoruz. Tamam. Ne demek lan? He, fasulye yok. Vallahi fasulyemiz yetişiyor. Yani şu kaç dakikası var? 4 dakikası var. Oluşsun. Ablacığım. Buyur. Al. Tamam. Şimdi fasulye gerek dedi.
Ekmeğimiz pişiyor mu? Ekmeklerimiz pişiyor, tamam. Bura çalışıyor. Depomuz iyi. Şu anda iyiyiz ya. 8. seviye olursak 10 numara olur. Siparişimiz var mı? Mısır ekmeği. Fasulye istiyor. Yoğurt istiyor. Fasulye istiyor. Vallahi fasulyeyi satamayız. Sadece kreştekiler beklesin. Ben tavukları diriltemedim ki. Şimdi para da iyi olur aslında satsak da. Elimizde ürün yetişmiyor ya. Ürün yetişse biraz. Mısır. O 9 tanesi 64 liradan 10 tanesi. Yani tanesi 7 liradan gidiyor. Bu 72 liradan satmış Angel. Yani tanesi 7 lira 8 liradan gidiyor mısırın. Ne oldu oğlum ya? Onun pazarına mı gidiyoruz? Abi istemiyorum onun pazarına gitmeyi. Geç eve dön. Biz daha küçük bir işletmeyiz. Öyle şeye, pazara, dünya pazarına açılamıyoruz abi. Oo. Seviye 27'de şeyleri de açacağız. Tamam. Abi benim bildiğim tavuk buğday yer ya. Yem yemez ki. Yani yem de yer de buğday da yer. Fasulyemiz yok dedik, tamam. Fasulye de ne zor yetişiyor arkadaş ya. Ekmeğimiz hazır abi. Mısır ekmeği koyamıyoruz herhalde. Bunu yükseltmeye ne istiyor abi? Şu neymiş lan? 10. seviye he. Yani testereler de nereden geliyor anlıyor. Onu da bilemedim. Bilemedim. Gençler. Depomuz. Tamam, 37 saniyesi var. Tavukları dirilteceğiz sonra.
Burayı yükselmiyor büyük ihtimal. Aynen. Bir tane tavuğum dirilmiş. <laughs> Burada bir maden var. 24 seviyede değerli metaller ve elmaslar çıkarmaya başlayabilirsin. Oo. Çıkartırız abi. Şunlar ne temizliyor? Kürek temizliyor. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Öyle hızlı değil. Tamam. Abi biz hemen buraya bir var mı buğday? Tamam. İneklerimiz şu anda bir tanesini diriltemedik ama dirilttik mi? Tamam, onu da dirilttik. Bir ablamız geliyor. Buğdaylarımız yetişmiş. Hemen onları toplayalım. Bak buğday hızlı yetişiyor. Bunu satabiliriz. Ablam ne istiyor? Buyur ablam. Bir tane ekmek istiyor 15 liraya. Al. Maksat tecrübe puanımız biriksin abi. Şu buğdaylar neyden gidiyormuş abi? Kaç liradan gidiyormuş? Bakalım bilir miyiz? 10 tanesi 1 liradan. Emin miyiz abi? 64 tane var. Aslı. Oh, bir bomba 176'ya satıyor. Öh. Öh yani be. İkinci sayfa, üçüncü sayfa. %80 indirimle alabiliyoruz mu? Tamam, aldım. Ne olacak? Şu da bombayı patlatırım şunu. Onu patlatmıyor. Şimdi şu üçlü taşları patladı herhalde. O dursun ya, neyse. Mısırlarımız oldu abi. Şu mısırlarımızı da ekelim tekrardan. Buğday alanını biraz daraltacağım ben. Çünkü buğday çok iki kat hızlı yetişiyor. Geç iki kat da fazla harcama oluyor ama. Bize mısır ekmeği lazım. Fasulye lazım. Yoğurt lazım. Yoğurtlarımız 5 dakika sonra olacak. 2 dakika sonra da yemlerimiz olacak. Tamam. Ekmeğimiz de oldu.
Şimdi abi. Neyse ekelim ya. Çünkü her şeyi iki katı harcıyoruz onu. Sıkıntı. Kaç liradan verdik abi? 10 liradan. Ha, 6 tanesini. He. 6 tanesini 10 liradan verek ya. Al. 8. seviye olamadık ya. Ekmeğimiz olmuş abi. 3 seviye oradan geldi. Tamam, mısır ekmeği de oluyor. Bir dakika sonra yemlerimiz, diğer yemimiz de hazır olacak. Buranın 3 dakikası var. Tarlayı acaba 8. seviyede ne veriyor ya? Onu göremiyoruz mu ki? Beynim yandı lan, beynim. Hadi. <laughs> Ha, buğdayımız yetişti yine. Araba beklesin ya, araba gitmez herhalde. Yardım iste. Tamam, yemimiz olmuş. Kalan arkadaşları ben bir dirilteyim. Şu inek yemi. Ha, fasulye yok abi ya. Oh. Neyse. Fasulye de bölüm boyunca yetişmedi. Soya fasulyesi. Ablam geldi ablam. 8 yapsak iyiydi de. Bakalım ablaya bir şey satalım biz.
7 tane mısıra 19 lira. Oğlum bir tanesine 10 lira vermiyorlar mıydı? Pazarda. Satmıyorum git. Baksana. 10 tanesini 72 lira veriyorlar. Buraya koyarım daha iyi. Ha, limit bundan gidiyormuş. Tamam. Al abi. En yüksek şeysi neyse ondan veririm. Tamam mı abi? Ulan 4 tane şey yetiştirdik. 2 tanesi geri gitti ya. <laughs> Neyse bak arabayı gönderdik ya. Şu ne? 499 küsür. Benimki ücretsiz olacak abi. Oo, 33 puan verdi. Hadi 8. seviye. Olmadı mı lan? 4 puan kalmış ya. Al. Oldu mu? <laughs> Ambar depolama. Şimdi yeni ne verdi abi? Patlamış mısır kabı. Oo. Tam onu yaparız. Patlamış mısır. Yıldız çiçeği. Fıçılar. Elmas. Devam. Hemen şöyle buğdayımızı ekelim. Mısırımızı ekelim abi. Bir tane dayı geliyor. Şimdi ne diyordu? Bakalım neler gelmiş. Şu geldi. Ne işe yarıyor? Patlamış mısır zımbırtısı diyordu. Kur abi. Nasıl lan? Ne demek? Nasıl yani? Ne demek o? Yeterli kaynak yok. 416 lira. Ha. Fıçı ne? Dekorasyon. Dekorasyonu boştur. Şimdi bize para lazım. Para para. Al hacı. Bize bol bol para lazım şu anda.
Al abi. 7 tanesi 25 liradan gidiyor. Tamam al. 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 Ne var ne yok bastım abi. Borsaya basar gibi. Ya bir tane yoğurt geldi. Tamam. Var mıydı yoğurt isteyen? Ha, satmışız. Bir tane daha yoğurt lazım bize. Koy abi bunu. Süt yok. Tamam. 8. seviye olduk. Biraz para biriktirip şu patlamış mısır olayına da gireceğim. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. Görüşürüz.